Gözlerinde küllü kasarı Ben bu defterin kötü ünlü yazarı Bin bir gece boyunca da sürdü masalım Ruhum kadar pis ve de kirli sakalım Gözlerini kapat sus dinle sabahı Bütün dilekleri bir umuda iple saralım Gece kondu da umutlar izle sarayı Hayat kötü konuşur ama ninni sanalım Bazen yakınlar buslat gibi Kilometreler kusmak gibi Son sigarayı yakmak gibi Gece biri gibi içine dolup atmak gibi Hala ahmak biri Akıllanamayan aptal gibi Hayat acıması sana sevgi gösterir Parasını bekleyen bir kaltak gibi Hala kendine bir kadeh dolduracak Nedenlerimi aralıyorsun Ya da bir sigara yakıp bütün gece yapamadıklarını mı İçlenip de ağlıyorsun Bilmiyorsun Karanlık gölgeni haklarken güneşe bakmıyorsun Bilmiyorum Bu şehir gibi beni çok fazla yanlış anlıyorsun Arada sırada deniyorum yaşamayı Biraz kalp atışlarımı yokluyorum Yolumu bulamam içime kapanıp Ecele kadar ölümü canıma takıp da zorluyorum Yok bir yolu devamı cinnetin kanatlarından patlıyorum Güneşimi söndürdün oysa ki ben karanlıktan korkuyordum Bırak sana yansın yağmur ya. benimle kalsın Kar içimdeki hmm. yangınla ya. yardımla yandım ya evet. sorma bir tarifi yok Metanetim yok Bir tarifi yok Yok sana <laughs> yansın yağmur benimle kalsın Kar içimdeki yangınla yardımla ya. she mm -hmm. Saçların aynı tonda kalmış gözlerin kar tanesi Kalbin torpuda gözünde bekler Lan Ne kadar makul olur sen giderken bahar gelmesi Bak yine başlıyor bir yerden sarsıntılar Bırak gözlerin bana baksın biraz Yağmur kokumuzu dindirsin Gemi batsın içeriye dalsın sular Sen yokken dünya susar Ve sen bir gül ağlar bu zat Vedalarsa fazla gel gitli. Bütün bu zihnim kanlar kusar Saat gitmez gerisin geri Belki bunalıp da gidesin gelir Nispeten şarap konuşur elin, herkes der sana delisin deli Kalabalıkta yalnız kal, bir fotoğraf karesinde anlat beni Bazen ruhun çarmağa gerilir ama her an saklar deli Hala çok yitik yanım, tetikte parmak var çekip yanıl Dudaklarımda o oh, sinir tadı ve kaburgamdaki şiir kabı Biraz empati kur mesela kalbine sapla şu şırıngayı Çektiğin acıları bir kenara topla hepsi yanımda şirin kalır Bırak sana yansın yağmur benimle kalsın kar içimdeki yangınlar yardımla yandım ya Hiç Sorma bir tarifi yok metanetim yok Bir tarifi yok yok Bıraksana yansın yağmur benimle kalsın kar